Merhaba Bilgi Güçtür programı izleyicileri. Avrupa Birliği 2022 uyuşturucu raporu açıklandı. Buna göre Avrupa Birliği'ndeki yetişkinlerin %83.4 milyonun veya %29'unun daha önce yasa dışı uyuşturucu kullandığı açıklandı. Bildirilen kullanım oranının erkeklerde %50.5 milyon kadınlara oranla daha fazla olduğu tahmin ediliyor. 22 milyondan fazla Avrupalı'nın geçen yıl içerisinde kullandığı esrar hala Avrupa'da en çok tüketilen maddedir. Geçen yıl 3,5 milyon yetişkin kokain, 2,6 milyon yetişkin MDMA ve 2 milyon yetişkin amfetamin kullandığı görülmüştür. 2012-2020 yılları arasında 50-64 yaş grubu doz aşımı nedeniyle ölümler %82 arttı. Türkiye'de ise son yıllarda tartışılan maddelerden biri metafetamindir. İstatistiklere bakıldığında metafetaminin ilk kullanıcı yaşının 21 olduğu ve 11 yaşa kadar indiği görülüyor. Afganistan dünyanın en büyük afyon ve eroin üreticisi olarak Avrupa'daki afyon ve eroinin kaynağı durumunda. Ho Chi Minh, uyuşturucu yoksul halkın emperyalistler eliyle örgütlü zehirlenmesidir demiştir. Halkımızın uyuşturucuyla zehirlenmesine izin vermeyelim. Ailemize, çocuklarımıza, mahallemize, geleceğimize sahip çıkalım. Uyuşturucuyla savaş komitelerinde örgütlenelim.